Merhabalar gençler, kombinasyon soru çözümüyle birlikteyiz. Haydi hep birlikte sorularımıza bakalım. Evet, birinci sorumuzla başlıyoruz. A kümesinin ikili permütasyonlarını ve iki elemanlı alt kümelerini bulunuz demiş. Şimdi iki elemanlı alt kümelerini derken burada ben ikili kombinasyonları diyebilirim değil mi? Şimdi bu örneği almamdaki amacım permütasyon ve kombinasyonu bir karşılaştıralım istiyorum. Şimdi burada permütasyonların sayısı ve kombinasyonların sayısı demiyor. Dikkat edin. Permütasyonlarını bulun diyor. Yani sıralanışları bulun diyor. Ve e, ikili kombinasyonları bulun diyor arkadaşlar. Şimdi hep birlikte bakalım o halde. Şöyle ikili sıralanışlar elde edeceğim. Öncelikle permütasyonlarına bakıyorum. A ile başlarsak şöyle A B, A C, B ile başlayacak olursak B A, B C, C ile başlayacak olursak arkadaşlar C A, C B şeklinde altı tane ne yaptım? Sıralanış buldum. Şimdi ben permütasyon sayısını bulacak olursam arkadaşlar üçün ikili permütasyonu yapacağız değil mi? Evet, şimdi arkadaşlar permütasyonumuzu nasıl buluyorduk? üçü iki adım geriye açacağız değil mi? Sağdaki sayı kadar. üç çarpı ikiden altı olarak bulduk. Şimdi arkadaşlar kombinasyonu bulalım. Kombinasyon neydi? Seçme idi. Alt kümelerini bulacağız. Şimdi arkadaşlar A B bir alt kümesidir değil mi? İkili alt kümesidir. Ben burada tekrar B A yazmam çünkü birbirine eşit olurlar. Alt kümeyi alamam. Evet, A B'yi aldık arkadaşlar. Buradan B C'yi alabiliriz ve A C değil mi? Buradan arkadaşlar ne yaptık? üç tane alt kümelerini bulmuş olduk. İkili kombinasyonlarını yazdık aslında. Şimdi şöyle bakalım. üç elemanlı kümenin iki elemanlı alt kümelerinin sayısı veya üçün ikili kombinasyonu. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? üçü iki adım geriye açıyoruz ve iki faktöriyele bölüyoruz değil mi? Buradan ikiler sadeleşirse üç olarak kombinasyon sayımızı da bulmuş olduk arkadaşlar. Böylelikle permütasyon ve kombinasyon farkını da şöyle bir görmüş olduk. Şimdi ikinci sorumuza devam edelim. Bir kümenin üç elemanlı alt kümelerinin sayısı beş elemanlı alt kümelerinin sayısına eşit ise bu kümenin kaç elemanlı olduğunu bulunuz demiş. Şimdi gençler üç elemanlı alt kümelerinin sayısı. Bu kümemiz n elemanlı olsun. Evet. Şimdi n elemanlı kümenin üç elemanlı alt kümelerinin sayısı n'in üçlü kombinasyonuyla buluyorum.
Ve n elemanlı kümenin beş elemanlı alt kümelerinin sayısını n'in beşli kombinasyonu ile buluyorum ve bunlar birbirine eşit imiş. Şimdi gençler bu iki kombinasyon birbirine eşitse ne diyorduk? Ya R'ler birbirine eşit ya da diyorduk toplamları n'i verecek. Şimdi baktım üç ve beş birbirine eşit olmadığına göre demek ki toplamları bize n'i verecek. Buradan arkadaşlar n'i sekiz olarak bulmuş olduk. Demek ki kümemiz sekiz elemanlıymış. O halde diğer sorumuza devam edelim gençler. Evet, üçüncü sorumuz altı elemanlı bir kümenin en az dört elemanlı alt kümeleri, pardon, altını çizeceğiz değil mi arkadaşlar? Bizde üstünü çizmek yok. Evet, alt kümelerinin sayısını bulunuz demiş. Şimdi bakalım. altı elemanlı kümenin en az dört elemanlı. En az dört elemanlı alt kümeleri ne demek? En az dört elemanlı altının dörtlü kombinasyonu, altının beşli kombinasyonu ve altının altılı kombinasyonunu soruyor. Ben şöyle arkadaşlar altının tüm alt kümelerini yazacak olursam şöyle sıfırdan altıya kadar değil mi? Evet arkadaşlar, tüm alt kümelerini yazdığımda bu neye eşitti? iki üzeri altıya eşitti. Şimdi bize en az dört elemanlı olanları soruyor. Demek ki en az dört ve üzeri olacak. Bu kısmı bize soruluyor gençler. O halde buradaki kısmı bulup ne yapacağız? iki üzeri altıdan çıkarırsak bize sorulan kısmı bulabiliriz. O halde şöyle bu değerimizi bulalım. altının sıfırlı kombinasyonu bire eşit değil mi? altının birli kombinasyonu altı. Buradan altının ikili kombinasyonunu açalım arkadaşlar. Evet, şu şekilde artı dedik. altının üçlü kombinasyonunu açalım. altıyı üç adım geriye açıyorum ve üç faktöriyel diyorum. Evet, buradan arkadaşlar iki ve altıyı sadeleştirirsek üç. Buradan üç çarpı iki altı. altı ile sadeleştirdim. Şimdi bir artı altı yedi artı üç çarpı beş on beş artı burada ne kaldı? beş çarpı dört yirmi. Buradan gençler otuz beş kırk iki olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Dördüncü sorumuzla devam ediyoruz. yedi elemanlı bir kümenin en çok üç elemanlı alt kümelerinin sayısını bulunuz. Şimdi arkadaşlar yine yedi elemanlı kümenin şöyle alt kümelerini yazayım. Evet. Ve arkadaşlar bunu yazdıktan sonra yine neye eşit? iki üzeri yedi. Şimdi en çok üç elemanlı diyor. En çok üç elemanlı alt kümelerine kadar Olan kısmı istiyor bize. O halde bu kısım bizden istenen kısım arkadaşlar. iki üzeri yediden dört ve üzeri olan bu kısmı ne yapacağız? Çıkaracağız. O halde bunun bir değerini bulalım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapayım. yedinin dörtlü kombinasyonuna bakalım. yedinin dörtlü kombinasyonu aynı zamanda yedinin üçlü kombinasyonuna eşit değil mi? Altların toplamı üstü veriyor ise bu kombinasyonlar birbirine eşit oluyordu. O halde ben bunun yerine yedinin üçlü kombinasyonu yazabilirim. Ve bunu şöyle bulacağız. yediyi üç adım geri açıyorum ve üç faktöriyele bölüyorum değil mi? Buradan altılar sadeleşirse otuz beş oldu. Şimdi arkadaşlar şöyle rengimi değiştirelim. yedinin beşli kombinasyonuna bakalım. yedinin beşli kombinasyonunda arkadaşlar yine neye eşit? yedinin ikili kombinasyonuna eşit değil mi? Buradan açarsak yedi çarpı altı bölü iki faktöriyel, iki ile altıyı sadeleştirirsek üç oldu. yedi çarpı üç yirmi bir. Şimdi geldik yedinin altılı kombinasyonuna. Şöyle yapalım. yedinin altılı kombinasyonu, bu da yedinin birli kombinasyonuna eşit değil mi? Buradan yedi olarak bulmuş olduk. Şimdi arkadaşlar son olarak yedinin yedili kombinasyonu şöyle yazayım yine de. yedinin yedili kombinasyonu da bire eşit. O halde toplayalım. otuz beş, yirmi bir, yedi ve bir. Şöyle yapalım. bir artı yedi artı yirmi bir artı otuz beş. Buradan arkadaşlar altmış dört olarak bulmuş olduk. O halde iki üzeri yediden altmış dördümüzü çıkaracağız. iki üzeri yedimiz ne yapar? yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekizden altmış dördü çıkarırsak arkadaşlar altmış dört olarak bulmuş olduk. Beşinci sorumuzla devam ediyoruz. N elemanlı bir kümenin en az bir elemanlı alt küme sayısı iki yüz elli beş olduğuna göre bu kümenin en çok dört elemanlı alt küme sayısını bulunuz diyor sorumuz. Şimdi arkadaşlar en az bir elemanlı alt kümelerinin sayısı. Şimdi n elemanlı kümemin alt küme sayılarını yazayım şöyle. Bu şekilde n'in n'li kombinasyonuna kadar yazdık arkadaşlar. Neye eşitti? iki üzeri n'e eşitti. En az bir elemanlı diyor. Yani bir elemanlı ve n elemanlı alt kümelerine kadar bu kısım arkadaşlar iki yüz elli beşmiş. Şimdi n'in sıfırlı kombinasyonu neye eşit arkadaşlar? bire eşit, bunu biliyorum. O halde bir artı iki yüz elli beş buradan iki üzeri n'e eşit olacak. Burası iki yüz elli altı eşittir iki üzeri n.
iki yüz elli altı arkadaşlar ikinin sekizinci kuvveti. O halde ikinin n'inci kuvvetine eşitmiş. Buradan n'imizi sekiz olarak bulmuş olduk. Şimdi bize ne diyor? En çok dört elemanlı diyor. O halde en çok dört dediğine göre sıfır, sıfırlı alt kümeleri, birli, ikili, üçlü ve dört elemanlı alt kümelerinin sayısını bulacağız. Şöyle yapalım. Şuraya yazayım gençler. sekizin sıfırlı kombinasyonu, sekizin birli kombinasyonu, şu şekilde ikili, üçlü ve en çok dört dediği için sekizin dörtlü kombinasyonu. O halde bulalım. sekizin sıfırlı kombinasyonu birdir arkadaşlar. sekizin birli kombinasyonu sekiz. sekizin ikili kombinasyonunu şöyle açalım. Pardon, sekiz çarpı yedi. sekizi iki adım geriye açacağım. Evet, yedi bölü iki faktöriyel artı sekizi üç adım geriye açıyorum. üç bölü üç faktöriyel diyoruz. Ve arkadaşlar son olarak sekizi dört adım geriye açacağım ve dört faktöriyelimizi böleceğiz. Evet, buradan arkadaşlar bir artı sekiz dokuz, buradan artı şöyle iki ile sekizi sadeleştirdik. dört, dört çarpı yedi yirmi sekiz artı diyorum. Evet, iki çarpı üç altı, altımızla sadeleştirdik. sekiz çarpı yedi elli altı artı buradan arkadaşlar dört ile sekizimizi sadeleştirirsek iki, buradaki iki ile buradaki ikimizi sadeleştirdik. Şimdi üç ile altıyı sadeleştirirsek şöyle iki. Buradan yedi çarpı iki çarpı beşten yetmiş olarak bulduk gençler. Buradan toplayacak olursak eğer yüz altmış, evet yazamadık. Evet, buradan yüz altmış üç olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Gitgide çirkin yazdık. O zaman şöyle silip güzel bir şekilde yazalım. yüz altmış üç olarak bulmuş olduk. O halde altıncı sorumuzla devam edelim. dört kız ve beş erkek öğrenci arasından A şıkkımız en az bir kız öğrenci olan üç kişilik kaç farklı grup oluşturulabilir demiş. Şimdi en az bir kız olsun demiş arkadaşlar. Buradan ne anlıyoruz? En az bir kız olacak kesin, bir kız olabilir veya iki kız olabilir veya üç kız olabilir değil mi arkadaşlar bu seçimlerimde? üç durum söz konusu ve dikkat edin aralarda veya kullandım. O halde ne yapacağız oralarda? Toplama işlemi yapacağız. Şimdi şöyle yazalım. Bir kız olsun diyelim. Olma durumu diyelim şöyle. Veya dediğimiz için topluyoruz.
İki kız olma durumu diyelim. Veya arkadaşlar üçünün de kız olma durumu. Bunu şöyle kısaca D nokta diyelim. Evet gençler, bir kız olma durumu. O halde dört kız öğrenci arasından bir kız öğrenci seçeceğiz. dördün birli kombinasyonu, devam ediyorum seçime, bu nedenle çarpı. üç kişi seçeceğim. O halde geriye kalan iki kişiyi erkeklerden seçeceğiz. beş erkekten iki erkek öğrencimizi seçeceğiz. Veya dediğimiz için topladık. Şimdi iki kız olsun. O halde dört kız öğrenci arasından ne yapacağız? iki kız öğrenci seçeceğiz. Devam ediyoruz. Geriye kalan bir kişimizi erkek öğrenciler arasından seçeceğiz. beşin birli kombinasyonu veya dedik arkadaşlar. Üçü de kız olsun. Üçü de kız öğrenci olacaksa dört kız öğrenciden üç kız öğrenci seçiyorum. O halde erkeklerden sıfır, yani hiç öğrenci seçmiyoruz. Şimdi bu işlemimizi yapalım. dördün birli kombinasyonu dört çarpı beşin ikili kombinasyonu beş çarpı dört. iki adım geri açıyorum. beş çarpı dört bölü iki faktöriyel diyoruz gençler. Artı, evet, dördün ikili kombinasyonu şöyle açalım. Çarpı beşin birli kombinasyonu beş. dördün üçün, dördün üçlü kombinasyonu aynı zamanda dördün birinci kombinasyonu olduğu için, birli kombinasyonu olduğu için bu dörde eşittir. Evet, beşin sıfırlı kombinasyonu ise bire eşittir arkadaşlar. Buradan düzenleyelim. iki ile dördümüzü sadeleştirdik. iki. Buradan iki ile dördümüzü sadeleştirdik. iki. Şimdi yazalım. beş çarpı iki on. on çarpı dörtten bir kız olma durumumuz kırk. Buradan iki çarpı üç altı çarpı beşten, evet, buradan da arkadaşlar iki kız olma durumunda otuz farklı grup oluşturabiliyorum. Artı dedim, dört çarpı bir üç kız olma durumunda da dört farklı grup oluşturabiliyorum. Buradan toplarsak yetmiş dört farklı şekilde üçlü gruplar oluşturabiliyorum arkadaşlar. Şimdi B şıkkımızla devam edelim. Burada B şıkkımız en çok biri erkek olan üç kişilik kaç farklı grup oluşturulabilir diyor. En çok bir erkek olacak. Buradan ne anlıyoruz? Hiç erkek olmayabilir veya bir erkek olabilir. O halde hiç erkek olmama durumu, şöyle direkt kısaca yazacağım, veya bir erkek olma durumu değil mi? Buradan arkadaşlar hiç erkek olmama durumunda ne yapacağız? Erkeklerden hiç seçim yapmayacağız.
Şöyle yazayım yine beşin, beşin sıfırlı kombinasyonu çarpı devam ediyorum. O halde kızlardan seçeceğim üç kişilik grubumu. dördün üçlü kombinasyonu artı dedim. Evet, bir erkek öğrenci seçeceğiz. beş erkek öğrenciden bir erkek öğrenci seçtik. Geriye kalan iki öğrencimizi kız öğrencilerden seçiyoruz. dördün ikili kombinasyonu. Buradan açalım arkadaşlar. beşin sıfırlı kombinasyonu bir. dördün üçlü kombinasyonu aynı zamanda dördün birli kombinasyonuna eşit. O halde buradan dört olmuş oldu. Çarpı dört dedik. Artı beşin birli kombinasyonu beş arkadaşlar. dördün ikili kombinasyonu şöyle açayım. Evet, buradan sadeleştirdik. Toplarsak dört artı buradan arkadaşlar iki çarpı üç altı, altı çarpı beş otuz. Buradan otuz dört farklı şekilde seçim yapabileceğimizi bulduk. Diğer sorumuzla devam edelim. Yedinci sorumuz arkadaşlar. altı roman sekiz hikaye kitabı arasından üç roman veya üç hikaye kitabı kaç farklı şekilde seçilebilir demiş. Şimdi altı romandan üç tane roman seçeceğiz arkadaşlar veya dediğim için topluyorum. sekiz tane hikaye kitabı arasından da üç hikaye kitabı seçeceğiz. Bu kadar. O halde işlemlerimizi yapalım. Altın üçlü kombinasyonu altıyı üç adım geriye açtım. üç faktöriyele böldük arkadaşlar. Artı sekizi üç adım geriye açıyorum. sekizin üçlü kombinasyonunda ve üç faktöriyele bölüyorum arkadaşlar. Buradan üç çarpı iki altı, altı ile sadeleşti. Burada yine üç çarpı iki altı, altı ile sadeleşti. dört çarpı beş yirmi artı sekiz çarpı yedi elli altı. Buradan gençler yetmiş altı olarak bulmuş olduk. Devam ediyoruz. beş farklı matematik, dört farklı kimya kitabı arasından belirli bir matematik kitabı ve belirli bir kimya kitabının olduğu iki matematik, üç kimya kitabından oluşan kaç farklı seçim yapabiliriz? Dikkat edin arkadaşlar. Burada iki matematik, üç kimya kitabı seçeceğiz ama bunlardan birer tanesi belirliymiş. Şöyle yapalım. beş tane matematik kitabımız olsun. Evet. dört tane de kimya kitabımız var. Şimdi arkadaşlar sorumuz şöyle diyor. Bir matematik kitabı belirliymiş. Şu olsun arkadaşlar. Bir tane de kimya kitabı belirliymiş. Bu olsun. İki tane matematik kitabı seçeceğiz. Bir tanesi belirli. O halde bir tane matematik kitabı seçeceğiz. Peki biri zaten seçilmiş olduğuna göre geriye dört tane matematik kitabımız kaldı. Bu geriye kalan dört matematik kitabından birini seçeceğiz arkadaşlar. Ve devam ediyoruz. Bitmedi. Çarpı dedik. Evet, üç tane kimya kitabı seçeceğiz. Biri belirli seçilmiş arkadaşlar. Bunu seçtik. O halde geriye üç tane kimya kitabımız kaldı. E, üç kimya kitabı seçeceğim. Biri seçili. O halde iki kimya kitabı seçeceğim. üç kimya kitabı arasından iki tane kimya kitabı seçeceğiz. Buradan dördün birli kombinasyonu dört çarpı üçün ikili kombinasyonu üçün birli kombinasyonu eşittir. Buradan da üçün birli kombinasyondan üç olacak gençler. dört çarpı üçten on iki farklı şekilde seçim yapabileceğimizi bulduk. Devam edelim. Dokuzuncu sorumuz gençler. Bir öğrenci on soruluk bir matematik sınavında sorulan ilk beş tanesini, pardon bu soruların olacak arkadaşlar. Şöyle soruların ilk beş tanesini cevaplama zorunluluğu vardır. Toplamda sekiz soru cevaplayacak olan bir öğrenci cevaplayacağı soruları kaç farklı şekilde seçebilir? Şimdi arkadaşlar şöyle ben yazayım sorularımızı. Evet, on tane sorumuz var. İlk beş tanesini zaten cevaplama zorunluluğu var arkadaşlar. Bu cepte. Şimdi sekiz tane soru cevaplayacak zaten. E beş tanesini ne yapmış? Cevaplamak zorunda olduğu için cevaplamış. Seçim yapacağı üç tane soru kalmış. Ve artık ilk beşi cevaplandığına göre arkadaşlar bu seçimi hangi sorular arasından yapacak? Geriye kalan beş soru arasından yapacak. O halde gençler beşin üçlü kombinasyonu şeklinde seçim yapabilir. Buradan açarsak beş çarpı dört çarpı üç bölü üç çarpı iki çarpı bir, üç faktöriyele böldük. Buradan arkadaşlar üçlerimizi sadeleştirdik. iki ile dördü sadeleştirdik. Buradan on farklı şekilde seçim yapabileceğini bulmuş olduk. Devam edelim. Evet, matematik bölümünde okuyan Bahar, üçü aynı saatte olan sekiz seçmeli der-, dersten iki tanesini seçecektir. Bahar bu seçimi kaç farklı şekilde yapabilir? Şimdi arkadaşlar şöyle sekiz tane seçmeli dersimiz olsun. Evet, üç tanesi aynı saatteymiş arkadaşlar. Bunlar aynı saatte olsun. Saat dokuzda olsun.
Evet. Buradan arkadaşlar iki tane seçim yapacak. Şimdi iki durum söz konusu buradan arkadaşlar. Birini aynı saatte olan derslerden seçebilir. Diğerin, diğerini ise kalan derslerden. Veya arkadaşlar hiç aynı saatte olanlardan seçmez. Seçeceği iki dersi de diğer saatteki derslerden seçebilir. O halde şöyle yapalım. Birinci durum, bir tanesini aynı saatte olanlardan seçsin. üç tane dersten bir tanesini aynı saatte olandan seçti. Devam ediyoruz. Çarpı. Diğer dersin ise geriye kalan beş dersten bir tanesini seçecek. Veya arkadaşlar aynı saatte olandan hiç seçmeyip geriye kalan beş dersten ikisini seçebilir. Dikkat, burada veya dediğim için toplama işlemi var arkadaşlar. Şöyle bulacak olursak üçün birli kombinasyonu üç, beşin birli kombinasyonu beş artı beşin ikili kombinasyonu şu şekilde açalım. Evet, buradan on beş artı iki ile dördü sadeleştirdik. beş çarpı ikiden on, yirmi beş farklı şekilde seçim yapabilir arkadaşlar. Evet gençler, size bir tane ödev sorusu bıraktım. Çözüp cevabı videomuzun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ve gençler bizi takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.